Ünlü şarkıcı Gülşen uzun bir aranın ardından Çeşme'deki dinleyicileriyle bir araya geldi. İki gün önce Alaçatı'da sahneye çıkan Gülşen'e yakın dostu Edis de eşlik etti. Gülşen şarkılarıyla sevenlerini eğlendirirken kıyafet tercihiyle de geceye damga vurdu. Ünlü popçu transparan pantolonun altına siyah iç çamaşırı giydi. Şarkıcı fotoğraflarını çok özlemiş, çok özlenmişim notuyla Instagram'dan paylaştı. Gülşen'in tarzı sosyal medyada çok konuşuldu. Sanatçının kıyafetini abartılı bulanların yanı sıra beğenenler de vardı. Ozan Çolakoğlu ile evliliğinden Azur Benan adında bir oğlu olan Gülşen, çok konuşulan kostümü sonrası konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Ünlü şarkıcı, son konserimde dilediğimi giyme özgürlüğümü kullanarak seçtiğim kıyafet birçok farklı ama en mühimi özgürlük alanına, tercihlere olan saygı sınırlarını aşan türden yorumlara duymama sebep oldu. Sizler için çok küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ne giydiğime, ne düşündüğüme, nasıl yaşamak ve var olmak istediğime sadece ama sadece kendim karar verebilirim. Tıpkı sizlerin de hayatlarında olduğu ya da olması gerektiği gibi. Bir toplumu oluşturan bütün parçaların, her görüşten, her inançtan olan tüm insanların birbirlerine zarar vermeden dilediği şekilde bir arada barış içinde yaşamasıdır bütün hikaye dedi. Ayrıca Gülşen sözlerini bugün toplum olarak geldiğimiz noktada bunu hatırlatmak durumunda kalmış olmak inanılmaz acı. Ama ben bilhassa bana kalbi ve aklıyla eşlik edenlere, umut diyenlere, nefes kabul edenlere sımsıkı sarılıyorum ve teşekkür ediyorum. Öyle hayat doluyuz ki yok ettiklerini düşündükçe kök salıyoruz ifadelerini kullandı.